Herkese merhabalar. Ben Doktor Mustafa GÜLLÜEV, Özel Erciyes Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak çalışmaktayım. Çocuklarda kulak ağrısının en sık sebebi enfeksiyon hastalıklarıdır. Dış kulak enfeksiyonları, orta kulak enfeksiyonları, kıl folikülü enfeksiyonları en sık gördüğümüz kulak enfeksiyonlarıdır. Kulak enfeksiyonunun olmadığı durumlarda ise yansıyan ağrılar akla gelmelidir. Özellikle 6 ay 1,5 yaş arası çocuklarda diş ağrıları sıklıkla kulak ağrısıyla karıştırılabilir. Onun dışında bademcik enfeksiyonları, boyun enfeksiyonları, boyun ağrıları yine kulak ağrısı ile karıştırılabilir. Orta kulak enfeksiyonları sıklıkla nezle, grip, sinüzit gibi bir üst solunum yolu enfeksiyonlarını takiben gelişir. Hızlı başlangıçlıdır ve genellikle tek kulakta görülür. Kulakta dolgunluk hissi, ağrı ve ateşle başlar. Kulakta hafif bir işitme kaybı, dolgunluk hissiyle birlikte görülebilir. Bazen kulak zarında delikler oluşarak kulakta akıntı şikayetiyle de hastalarımızla karşılaşabilmekteyiz. Orta kulak enfeksiyonlarının tedavisinde sıklıkla antibiyotikler ve ağrı kesiciler kullanılmaktadır. Ateşin görülmediği hafif enfeksiyon durumlarında antibiyotiksiz takip de yapılabilmektedir. Kulak kepçesinin arkasında şişlik, baş ağrısı, baş dönmesi, kulaktaki akıntının pis kokulu olması, işitme kaybının uzun sürmesi gibi durumlarda ise uzman hekim görüşü alınması gerekmektedir. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.